Özellikle dün bir olay gelişti. Doğru Parti Genel Başkanı'na, e, Genel Başkanı Rıfat Serdaroğlu denetimli serbestlik verildi ama cezaevinin önünde yaptığı bir şey var, e, açıklama var. Onu alalım Cem, verelim. Yani e, Türkiye'de e, Erdoğan'ın Erdoğan'ın oğlu ile ilgili, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan oğlu ile ilgili yazdığı bir yazıdan dolayı hapis cezası aldı. E, cezaevine de, e, girmek girecekken son anda denetimli serbestlik verildi ve salındı. Bakalım, ver bakalım ne diyor Rıfat Serdaroğlu?
Ee, bu <clears throat> bu bir mücadele, uzun soluklu bir mücadele bu. Bu e, laik Cumhuriyet ve Atatürk taraftarlarıyla karşı devrimciler arasında on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizden bu yana yapılan bir mücadelenin bugün belli bir etabını yaşıyoruz. Önemli değil. Bu ülkede Türk'ü sevmek, Türkiye'yi sevmek, Türk milletini sevmek, Türk devletini sevmek bedel ister. Zor bir iştir. <laughs> Buna yüreği olan insanlar yapar. Ee, biz de e, çok kısa bir zaman sonra Türkiye'nin önüne, Türk milletinin önüne milli bir ittifakı koyacağız inşallah. Ee, Sayın Özdağ'la, Sayın İnce'yle, Sayın Öz'le ve katılmak isteyen diğer siyasi partilerle e, bu ittifakı koyacağız. E, bu karanlık günler geçecek. En karanlık günler zaten e, sabaha en yakın zaman demektir. E, Cumhuriyeti de Atatürk'ü de sahipsiz bırakmayacağız. Türk milletinin evlatları görev başında. Teşekkür ederim. Bunu hemen ünite
Rıfat Serdaroğlu'nun bir açıklaması daha var. O açıklamayı da verelim, sonra diğer gündem konularına devam edelim. Neden dolayı ceza almış ve konu neymiş tam olarak öğrenelim. Evet.
Ee, bu benim başıma gelen <clears throat> Türkiye'de e, kimsenin e, savunma hakkı olmadığı yönündedir. Tebligat Kanunu bizzat saray yargısı tarafından çiğnenmiştir. Bakın, bu olay, yani Bilal Erdoğan'ın kara para aklamayla İtalya'da suçlanması olayı tüm İtalyan basınında da diğer Avrupa basınında da yer almıştır. Bilal Erdoğan <clears throat> Türkiye'ye geldikten sonra şunları söylemiştir. Mahkeme takipsizlik kararını talebine Bilal Erdoğan'ın red kararı verdikten sonra Bilal Erdoğan şunu söylüyor. Kendimizi en kötüsüne hazırladık. Bu da yetmiyor. Babası Recep Tayyip Erdoğan'ın İtalyan basınında yayınlanan söyledikleri var. Onları da sizlerle paylaşmak isterim. Diyor ki Sayın Erdoğan oğlu için, şu anda İtalya'ya girmiş olsa veya girecek olsa benim oğlumu tutuklayacaklar diyor.
Devam ediyor. Kusura bakmasınlar, İtalyan hukuku kendini, İtalyan hukuku kendini bir defa çek etmesi lazım. Böyle bir anlayış olamaz. Bu Türkiye ile İtalya arasındaki ilişkilerimizi bile sıkıntıya sokar. Bilal Erdoğan'ın ne kadar önemli bir kişi olduğunu görüyor musunuz? Türkiye ile İtalya arasında, iki devlet arasındaki ilişkileri bile sıkıntıya sokacak. Kim bu adam? Erdoğan'ın oğlu. Başka bir vasfı var mı? Bir devlet görevi var mı? Hiçbir görevi yok. Sadece e, Avanta'dan paralar toplayıp e, vakıflar açan bir kimse. Şimdi e, <clears throat> biz bunlardan korkmayız. Biz e, Atatürk ilke ve devrimlerinin, laik cumhuriyetin, Türk devletinde yeniden hakim olması için siyaset yapan insanlarız. Bizim alnımız ak. Biz gireriz, cezamız neyse, Türk yargısı ne ceza verdiyse onu da çekeriz. Ama asla susmayız. Hakkımızı da kimseye yedirmeyiz. Nasıl olur da böyle bir kararı bizden habersiz verebiliyorlar? Bunların da hesabını yine Türk yargısında sorarız.
Öncelikle Rıfat Serdaroğlu'na bir kez daha geçmiş olsun. Ee, Rıfat Serdaroğlu'yla siyasal itibariyle, politik itibariyle aynı şeyleri düşünmüyorum. Farklı dünyaların insanıyız. Bu o ama ona karşı verilen hapis cezasının savunma anlamına gelmiyor. Ayrı dünyaların, ayrı zihniyetin, ayrı politik düşüncelerin insanları da olsak, insanların ifade özgürlüğünden dolayı bir yazı yazması ya da bununla ilgili bir açıklama yapması sonrasında yargılanmasını, ceza almasını, hapise girmesini de savunmadığımızın altını çizmek isterim. Rıfat Serdaroğlu'nun bu aldığı cezadan dolayı da kendisiyle dayanışma içerisinde olduğumu ifade etmek isterim. Türkiye ne kadar farklı insanların yan yana gelebildiği ve birbirlerine yönelik olarak savunabildiği, birbirlerinin ifade özgürlüğünü savunabildiği bir Türkiye'yi yaratabilirsek demokrasiye daha çabuk kavuşacağız.